8 Kasım Cumartesi. Yine köye geldim. Hayvanlar yanına. Sabah geldim. Bugün de ihtiyaç var. Odun keseceğiz. Bak hayvanlar sabah baktım. Bak bu el arabası. Buna saman koyuyorum. Yarım saman. Şurada da yemi görüyorsunuz. Bir kova. Bir kova yem verdim. O da 5-6 kilo. Şimdi hayvanlar yaptığım yeri de göstereyim. Bizim tarladan kalma tanker burada. Şu benim bir aydır bitmeyen yer. En sonunda onu da bitirdik. Hatta 2 ay oldu ya. Bak bu da benim suluk. Bunlar da hayvanlar. Bak sabah güneşi. Bak ne yiyor bunlar? Arpa yiyor. Saman yiyor. Başka bir şey yok bak. Arpa yarmasıyla saman. Ağır biraz yamuk oldu ama dışarıda yer yamuk. Mecbur böyle oldu. Hayvanları göstereyim. İçeride bir tanesi içeride. Bak koyun gibi canı sıkılan saman yesin. Birer kilo yem yiyorlar. Artı saman. Bak benim de burası yer. Yaptığım yer. Bak sacına çevirdim bak bu tarafına. Bunun üstüne de duvar ördüğüm yer. Bunun üstüne de tuğla yaptım. Buraya da tahta traktör girip girecek şekilde. Burayı senede bir sefer kaldıracağız. Bak. Şşş. Bak hayvanlar yiyeceğiz diye bak nasıl yiyorlar bak. Birbirine vuruyorlar bak. Bak nasıl yiyorlar bak. Yedikleri samandan arpa bak. Yarma bak.
Hani yediremiyorlar ya, saman yediremiyorlar ya samanı. Samanı ıslatırsan, suyla ıslatırsan bak. Saman nemli bak. Yem karma olayı böyle işte bak. Yem karma işini kendin yapıyorsun. Saman ıslatacaksın. Yemi döktüğün zaman yumuşar zaten bu. Hayvan lezzetli yer. Arpa zaten kokusu yetiyor ya. Başka bir yeme gerek yok. Ama fazla vermeyeceğim bunu işte. Bak tuzlar da burada. Hem ahır hem saç hem duvar ikisi bir arada oldu bak. Burası da hayvanlar yattığı yer. Şuraya götürmüşler, biraz topladım da oraya beton atılacak. Ayak altında burada taşlar vardı, onları ördüm. Alt tarafına da beton attım. Çamur olmuştu. Geçen çamuru temizledim. Buraya attım. Bak. Burada yatıp kalkıyorlar. İçeri koymuyorum. İşte bu beton attığım zaman 2 gün koyduk içeriye. Ondan sonra tekrar geri şey yaptık. Dışarı çıkardık. Burada yatıp kalkıyorlar. Bu hayvanları da en son göstereyim. Şarjı bitiyor zaten. Bak burayı sacıyla kapattım. Aslında taş duvar yapabilsen daha iyi. Ha, zaman yok. Git gel zaten şehirde çalışıyorsun. Suluk da bu şekilde. Bak bak. Bak hayvan yiyerek samanı topluyor bak. Şşş. Ne oluyor? Daha hala daha birbirine vuracağız uğraşıyorlar. Şuna bak. Samanı şöyle kaydırayım da buradan da birisi gel. Ağır aslında yetiyor bunlara. Bak yani buraya daha 2 3 hayvan daha girer. Ya bu sementeler korkuyor. Bu fena bu siyah olan. Küçük ayı. Fena. Gebe olan da bu yalnız. Hemen git işte oradan ye. Git. Bak buraya da böyle kaymasın diye beton attım. Buraya da daha taş ördük. Tamam işte. Burası çamur olmasın. Biraz yükselttik.
<coughs> Yani bu sonuçta inek bunlar çok acar olmasına gerek yok. Zayıf da olması, zayıf da olmayacak, acar da olmayacak, yağlanmayacak. Yılda bir buzağı verecek. Olay bu. Simentale de yedirmiyorlar ya. Şu hayvana bak, Allah Allah. Yem üzerinden yediler şimdi. Hayvan yemek istiyor, yedirmiyorlar. Samanları ben biraz kaydırayım bakalım. Dur. <coughs> Samanı tam yaymadık mı? Ne oldu? Dur. Dur. <laughs> Buraya bak ağır ördüm taş duvardan. Üzerine tahta yaptım. Buna sıvas falan yapılacak daha kaldı. Tuzları da bak içeride. Bunları burunlarına kaydırıyorlar işte. Yok gel. Şu siyah çok fena bu. Küçük bir şey ama vallahi çok fena. %3 şarjım kaldı, sonra yine çekeriz. Yine bilgilendirici videolar gelir. Bu şekilde.